Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, en son arena oynamışım. Neredeyse iki üç gündür girmiyorum. iki üç gün sonra sizinle gireceğim. Bugün ee, değişik şeyler yapacağız. Neyse bunu giyelim. Şöyle bir tur arena oynayacağız. Tabii şey, yeni gelen Kuş Tepesi güncellemesi arenasını oynayacağız. Başlayana kadar ben de ödüllerimi alayım. Başladık. kırk seviyeyim. Ee, sence yeni güncelleme, sizce yeni güncelleme mi güzel arkadaşlar? Yoksa ee, önceki güncelleme mi?
哎呦，一次可以挥两个哎。
Önceki güncelleme dediğim güncelleme ise Kanlay güncellemesi, bilirsiniz zaten. Öldüm. Klasik bir şey, herkes olabilir, ölebilir. Arkadaşlar yine öldüm. Arkadaşlar ben akrepi şu yandan severim. Akrepi şu yandan severim. Akrep hem hızlı ateş eder hem güzel de bir silah. Arkadaşlar klasik yani. Zor rakipler. Kolay rakipler değiller. Ben normalde bu alanda çok iyi değilim. Çünkü e, şu tip değilim. Güncelleme daha yeni geldi. Yani çok alıştığım bir güncelleme değil.
Arkadaşlar şunları kırıyorum daha rahat vurmak için. Yine başaramadım. Arkadaşlar ben bu aralarda çok iyi değilim. Bunu zaten söylemiştim. Arkadaşlar yine yandan geldiler. Arkadaşlar bu şey arenada genellikle arkalıyorlar. Burada önden vurmak çok kolay bir şey değil. Çünkü baltayla kendilerine kalkan yapabiliyorlar. Şu anda e, takım gerçekten zor bir maçta. Tabi oynayabilene kolay.
Killing spree for the blue team!
Ben de oynarım ama ben uzun maçlarda daha iyi oynarım. Çünkü uzun maçlarda e, daha çok adam oluyor ve şu, şu bakımdan daha iyi. Uzun maç daha uzun oluyor. Böyle çabuk ölmüyorsun. Adamlarla hızlı hızlı karşılaşmıyorsun.
Bu arada Ay Düşünce'yi, Bir Sevda ve Ay Düşünce'yi inşallah izlemişsinizdir ve severek dinlemişsinizdir. Arkadaşlar Ömer'in sesi çıkıyorsa kusura bakmayın. O da yanımda video izliyor. Arkadaşlar ee, bir dahaki ayda yani kışın karda müzik çıkartmayı düşünüyorum. Kışın karda videolar çekeceğim.
Doesn't have a lot of time.
Arkadaşlar oynayışımı beğendiyseniz yoruma bir yazın. Beğenmediyseniz iki yazın. Son darbeyi ben vurdum. Arkadaşlar tam yapayım, üçüncüyüm. Les şey Loot sıralamasında üçüncüyüm. Sonuncuymuşum. Olsun. Bir maç daha çıkar mı? Çıkar. Bence dakikamız yeter. Arkadaş, arkadaşlar benim en sevdiğim silah e, kaplamalı S K S. Elimde de görüyorsunuz zaten. S K S'yi çok severim arkadaşlar. Birazdan maç başlayacak ama bu arenayı oynamayacağım. Şu arenayı oynayacağım. Eski arenalardan. Gördüğünüz gibi hemen başladı. Diğer arenalar gibi değil. Arkadaşlar geçen günlerde madalyalarıma bakıyordum. Ee, P U B G'de madalyalarıma bakıyordum. İçlerinde şey vardı.
Match. Let's go.
Şey, hmm, Fatih madalyası.
Point for the red team.
Ben duyunca şok oldum çünkü ilk defa P U B G'de Fatih madalyası aldım. Yine arkalıyorlar. Yine her türlü arkalıyorlar arkadaşlar. Ama ben şu ikiliyi çok seviyorum. Şu ikiliden asla vazgeçmem. Hatta üçlü diyeyim. Uzi, Vektör, Akrep. Hızlı ateşlerinden dolayı çok severim. Adamda buz devri var ya. Mekan basmaları çok sık. Arkadaşlar daha zor rakipler. Tabii ki çok zor olacaklar. Kendileri arkalamayı çok sever. Leşi alıyorum. Hemen adamlar çıkıyor arkadaşlar. Yani çok zor.
Killing spree for the red team. Red team is in the red team is unstoppable. Red team is unstoppable.
M iki yüz, M iki yüz almış ambardan. Bir lazer dürbününü takamadım.
Red team is unstoppable. The red team is unstoppable.
Ya ne oluyor ya? Ya hem bomba hem silah. Ya arkadaşlar çok zor. Mekanı basmasınlar çok kolay rakipler. Mekanı basmasalar çok kolay rakipler. Ama mekanı bastıkları için. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.